Hello YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Eslem. Bugün yanımda yine erkek kankitolarım var. Çünkü kızların hiçbiri gelmiyor. Buradan hepsine sesleniyorum. Lütfen şu kanala gelin artık. İkna edemiyorum kimseyi. Bir yanımda Yusuf var, bir yanımda Serdar var. Hepimiz Körfez Fen'de beraber okuduk. Ve biri diş okuyor, diğeri tıp okuyor. Bu haftanın videosu da diş, F T R ve tıp. Bunun hakkında konuşacağız. <laughs> Kendinizi tanıtın.
Ee, Ankara'da diş hekimliği okuyorum Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde. Herkes özel üniversite sanıyor ya da vakıf üniversitesi sanıyor. Devlet üniversitesi. Tercihlerde açıkçası çok araştırmadan gittim. Zaten tercihlerimin çoğu deniz kenarı yerlerdi. Arada bir tane Ankara vardı ve orası geldi. Şu anda açıkçası programından dolayı, yani diğer diş hekimliklerinden farklı olduğundan dolayı pek memnun değilim. Ama bu vakitten sonra yatay geçiş falan da yapamadığım için, programlar uyuşmadığından dolayı tekrar birinci sınıftan başlamam <laughs> gerekiyor.
Şu an üçe geçtin ama.
Ee, evet, üçe geçtim.
Aynen.
Öyle gidiyoruz, bakalım ne olacak.
O iki bin on sekizde direkt mezun olurken, yani on ikinci sınıfta direkt girdi oraya. Biz ikimiz mezuna kaldık. Ama o iyi yaptığı halde gitmedi. Kendi tercihi. Ben kötü yapmıştım. Neyse, <laughs> sen kendin.
Ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, ben de aslında arkadaşımın isteği üzerine gittim. Çok arada kalmıştım üniversite tercihi konusunda. Orada arkadaşım olduğu için orayı tercih ettim. Şu anlık memnunum. Pek bir şey görmedim ama. Yani o yüzden pek de bir şey söyleyemem bu konu hakkında. Yarım dönem okudum diyebiliriz.
Online eğitimi.
Yani evet.
Şu an tıp yazdığın için hiç pişmanlık duydun mu? Anlamadığın için mi şu an pek bir şey yok?
Yani evet, şu ana kadar yani lise dört buçuğu okudum gibi geliyor bana yani.
<laughs>
Aslında bir sene <laughs> mezuna kaldık, beş buçuk gibi oldu.
Aynen.
Pek bir değişiklik yok bende yani şu an. Aynı şekilde devam ediyormuş.
Ağır gelmiyor mu ama?
Ya tabii daha ağır. Komite zamanları çok zor oluyor. Yani hiç uyumadığımız zamanlar oluyor. Sona sıkıştıysa. Son iki hafta falan hiç hayattan kopmuş gibi oluyor yani sadece ders çalışarak.
Aynen işte kötü olan o.
Evet, o da mecbur. <laughs>
<laughs> Of, ben tıp da tutturamadım, diş de tutturamadım ama sağlık istediğim için en son fizyoterapi yazdım. Memnunum ama iyi ki yazmamışım falan dedim çünkü fizyoterapi bile zor gelmeye başladı Cerrahpaşa'da.
Önemli olan üniversite.
Üniversitenin adı mı?
Yani üniversitenin kalitesi.
Kalitesi, evet, Cerrahpaşa kaliteli akademik olarak.
O yüzden memnunsun bence.
Aynen. Birinci sıraya Hacettepe F T R yazıyorsanız ikiye Cerrahpaşa yazmanızı öneriyorum bence. Ama akademik olarak, böyle aktivite olarak değil, akademik olarak.
Bunu söyleyeceğim. Neyse şimdi asıl konuya geçiyorum. Doğuda tıp mı, batıda diş mi? Bunu tartışmalıyız. Evet.
Şimdi objektif bir karşılaştırma olmayacak çünkü ben doğuda diş okuyorum. O yüzden de
Doğuda diş mi? <laughs> Doğuda diş ne?
<laughs> Ankara Ankara batı mı?
Ankara'dasın abi. Ankara doğu mu?
<laughs> Ankara doğu bence.
Doğudan kastım Kars falan yani.
Ankara. Arkadaşlar Ankara'ya gitmeyin. Ankara'da ot bitmiyor.
Kars'tan bahsediyorum. Kars, Doğu. Kars'ta tıp okumaktan bahsediyorum. Kars'ta tıp okumak mı, İstanbul'da diş okumak mı?
Yani ya ben tıp istiyordum. Zaten yirmi dört tercih mi yapıyoruz?
He, yirmi dört galiba.
yirmi dört tercihin işte bir on altı tanesi falan tıptı. Direkt her yeri yazmıştım en baştan beri. Bir de bizim senede şey olmuştu ya, M F puan ödülleri birleşti.
Aynen, ilk değiştiği seneydi.
İşte herkes ümit veriyordu işte on bin aşağı çekilecek sıralamanız aslında gidebilirsiniz falan.
yirmi bin yapmıştı sıralamada iki bin on sekizde.
yirmi bin yaptım. İşte on binlik yeri kazanabilirsiniz falan tarzı şeyler deniyordu. Ben de işte bir şans yazayım dedim. Öyle on altı tercih tıp yazdım. En doğudakiler hariç çoğu tıpı yazmıştım zaten. Tıpa gitmeyi düşünüyordum. Ee, ama sonradan işte birkaç tane de diş ekledim. Onlardan birisi geldi işte. Bilmiyorum, şu anda batıda okumak isterdim. Yani biraz daha
Batı ya Kars'ta değilsin ama sen Ankara'dasın.
An- <laughs> Ankara Doğu.
Ankara Doğu <laughs> değil. Kars diyorum hala bana Ankara Doğu diyorsun.
Yani işte tercihlerimi yaparken en doğuyu yazmadım. O yüzden batıda diş derim herhalde.
Sen ne dersin?
Ya ben de ilk sene Doğu'yu falan yazmıştım hep ne olur ne olmaz diye. Ama dişte yazmıştım yani.
Ama Doğu'da tıpı tercih etmişsin direkt sen iki sene o zaman.
Evet. Etmiştim de. Yani bilmiyorum ya, biraz garip. Şu an ablam Doğu'da. Belki o yüzden de biraz yakın olmuş olabilirim o zaman ama kesin bir kararım yoktu, o yüzden bence de Batı'da diş daha mantıklı gibi geliyor.
Aa.
Çok istemiyorsak yani.
Yani tıp aşığı değilseniz Batı'da diş oluyor o zaman.
Evet.
Olabilir. Sen kaç binde girdin Bolu'ya?
Ben on iki bin üç yüz falan öyle bir şey.
Ben de işte mezuna kaldıktan sonra o sene tıp istiyordum. Ama bir baktım ki altmış dört bin yapmışım. Rüyamda görürüm. Neyse ama sonradan piş-, yani şey dedim ki iyi ki tutmamış falan. Yani iyi ki yapamamışım dedim. Cerrahpaşa'da işte fizyoterapi yazdım. O tercih videosunu zaten şu an şarjım yeterse yapacağız ve orada anlatırım. Neden F T R yazdığımı, neden mühendislik yazmadığımı. İşte bizim akademik olarak çok iyi. Ya Cerrahpaşa zaten akademik olarak çok iyi. Sadece, e, konum olarak sıkıntılarımız var. Bayağı bir tartışma konusu. Çünkü normalde Bakırköy'e gitmem gerekirken Hadımköy'e gidiyorum. Hadımköy Büyükçekmece, Tekirdağ sınırı.
Bu depremden sonra olmadı.
Depremden sonra oldu. Ama kimse, burada yetkililere sesleniyorum. Kimse o bozulan, depremde bozulan binayı tamir falan etmiyor. Hepimiz görüyoruz. Veterinerliğe bina diktiniz. Bir de hala bir tane daha yıkmadınız bile. Abi yıkın bari. Yıkın da bir umudumuz olsun değil mi? Sesleniyorum buradan herkese. Neyse işte ben F T R yazdım bu.
Okullarınız online eğitimde bu yükü kaldırabildi mi?
Hayır. Normal eğitimde de kaldıramıyor.
Bence de.
Yapamadılar. Ders işlediniz mi mesela?
Ya ders işledik, çok kesiliyordu. Mesela hocalar işte online ders vermeye çalışıyorlardı. Ama ders sırasında hocanın çocuğu geliyor. Ne bileyim internet bağlantısı çok kötü, sesi gidip geliyor falan. Çok sorun yaşadık. Sonradan işte kayıt alıp onları atmaya başladılar. Onlar bir tık daha iyiydi. Ama bilmiyorum ya. Bence zaten teorik derslerde yüz yüze eğitime de gerek yok. Yani okula bizde devam zorunluluğu var. Teorik <laughs> derse gittiğim için çok pişmanım.
Ağlıyor.
Sadece pratikler yeterli diye düşünüyorum.
Pratikte görmüyorsunuz.
Pratik, tıp pratiği şey lablar.
Tıp pratiği.
Evet, tıp pratiği görüyoruz.
<laughs> Yıldırım Beyazıt'a cidden iyice araştırıp gidin. Yani tıp dersleri görüyor. Diş falan budamıyor. Sabunla bir şey yapmıyor Yusuf. Hiç anlamıyorum ben ne yaptığını.
Şimdi okulumu kötülemek istemiyorum. Belki Dekan Bey'e falan ulaşır bu video. Ee, tıpla birebir gidiyoruz şu anda. İlk iki buçuk üç senesi falan. Yıldırım Beyazıt tıpla aynı. Memnun muyuz? Ee, bilmiyorum. İleride belki avantajımıza olabilir D U S sınavında falan. Ama onun dışında bir avantajını göremedik. Herkes işte diş hakkında bir şeyler öğreniyor.
Aynen.
Gazi'den arkadaşlarım var. Ankara dişten arkadaşlarım var. İşte
Diş yapıyorlar sabunla.
aynen diş yapıyorlar. Bize göre bayağı yetkinler.
Nagihan full diş yaptı bütün sene.
Yani bilmiyorum ileride ne olur.
Senin online eğitimin?
Bizim ya aslında bana göre çok kötü değildi. Teorik için iyiydi ama anatomide özellikle pratikler çok kötü oluyordu yani.
Yapıyorlar mıydı yani? Yapmaya çalışıyorlar mıydı?
Ya pratik videolarını atıyorlardı. Ama videolar da hem net değildi, anlaşılmıyor yani. Kendin görmediğin sürece çok zor oluyor anlamak. O yüzden kimi ders iyiydi yani, pek hiç fark etmedi. Hatta daha iyi oldu. Derslerde dinleyemediğimiz için orada mecbur dinleyince daha güzel oluyordu kayıtlı olduğu için.
Evet.
Ama maalesef pratikler cidden kötüydü yani. Anlamadığım çok şey oldu. Kaldı hala bilmiyorum yani.
<laughs> Bize pratik dersini vermediler pratiğin.
Ne yapacağım?
Teorikleri sadece kaç on beş ders görüyorum ben daha birinci sınıftan. Cerrahpaşa bilmiyorum on beş ders. Neyse sadece bölüm derslerinden, fizyoterapinin kendi alan derslerinden olan hocalar e, ders verdi online'da. Bir de anatomici canım hocam, çok seviyorum onu. O kayıt etti işte çok güzel anlattı yine derste olduğu gibi ama pratik olan anatomiyi falan görmedik mesela. Ki hani fizyolojici falan filan da ben burada söylemek istemiyorum. Ben yaşlıyım yapamam falan demiş, hiç anlamadım. Neyse bu tarz şeyler oldu. O şekilde online atlattık. Şu an online eğitimde de nasıl ders verdikleri çok önemli. Çünkü bu dönem de online olabilir. Ve eğer kötüyse altyapınız kötü olduğunda devamını toplayamıyorsunuz. Seneye ne olacak hiç bilmiyorum. Ders çalışmam lazım. Hepimizin ders çalışması lazım.
Bu konuda özel üniversiteler falan bayağı imkanları geniş yani. Özelde okuyan arkadaşlarımız var.
Bayağı iyiler. Yeditepe falan filan aşırı iyi verdi. Özyeğin de aynı şekilde.
Ve duruma adapte olmak mesela bizim üniversiteler çok geriden geldi. İki ay sonradan falan haber verdiler. Normal sınava girmemiz gerekiyordu.
Aynen.
O tarih geçti. Onun sonrasına haber verdiler. İşte bir aylık daha süreniz var, sınava çalışacaksınız falan diye. Özel üniversitede direkt zaten sistemleri hazırdı. İnternet üzerinden yaptılar sınavları ve kaliteliydi bayağı.
Onlar direkt o üç haftalık tatilde başladılar yani ve akademik takvimi aksatmadan yaptılar bunu. Biz de zaten ileriden geldik ki seninkisi Temmuz'a kadar sarktı. Benimkisi yine Haziran başında bitti yine aynı şeyde de. Senin ne zaman bitti?
Benim ben gelmeden sınava girmiştim tam. Benim geldiğim gün başladı işte.
Pandemi.
Aynen.
Ay kurtarmışsın yine.
Sınava girip gelmişim. O yüzden iki sınava girdim sadece. Finale de girmedim. O yüzden rahat oldu ya. Haziran'ın başında bitmişti benim direkt.
<laughs>
Benim Serdar'la aşağı yukarı aynıydı. Bizde finalsiz geçiş yoktu işte.
Aynen.
Sizin şehirden bahsedeyim bence.
İstanbul. İstanbul'u önermeyen mi var gözünü seveyim?
Ben
Ne
Ben de
önermiyorum.
demek önermiyorum?
önermem.
Ya bilmiyorum. Büyük şehirlere gitmeyin arkadaşlar bence.
Güzel değil bence. Bence de.
Bence gitmediğiniz için böyle söylüyorsunuz.
Hangi, abi büyük şehir
Evet bence git.
Bilmiyorum.
hangi?
<laughs>
Ankara'yı niye küçümsedin?
Bolu'dan kayarak inmiyor musun sen aşağıya kış, kışın yani? Şu an İstanbul'u mu gömüyorsunuz?
Evet.
İstanbul kalabalık sadece. Çok kalabalık. Bayağı kalabalık. Ben yani buradan oraya gidince acı çektim. Bir hafta falan kendime gelemedim. Başım falan döndü böyle artık her yerde insan. Ama İstanbul önerilir yani. Niye önerilmesin?
Bir de senin orada ulaşımın falan da zor yani.
Ulaşımım zor ama doğru taktikleri uygulayınca her şey oluyor. Zincirlikuyu'dan metrobüse biniyorum mesela. Son durakta ineceğim. Beylikdüzü. En sonda ineceğim. En son durakta. Zincirlikuyu'dan bindiğim için oturuyorum ve uyuyorum. Zaten uyuyunca zaman çabuk geçiyor. Bunu ayarlayabiliyorum ben ama yani evet otobüste aranız benim de iyi değil gerçi. İyi değilse çok gidilecek gibi değil. Yani konumunuzu iyi ayarlamanız lazım. Bu benim tercihim. Şişli'den Büyükçekmece'ye gitmek yani herkes tercih etmez.
Yani gerçi benim yani İstanbul'la Ankara arasında ciddi bir fark vardı zaten. Şey çok farklı gelmişti Ankara'ya gittiğimde. İklimi falan çok farklı geldi. O yüzden iki yıldır okuyorum mesela. Alışamadım hala. Üçüncü yılıma gireceğim ve hala <laughs> pişmanım gittiğime.
Her Ankara'ya gittiğinde ben burayı sevmiyorum, alışamadım diyor. Bilmiyorum, ben İstanbul'u seviyorum. Sen Bolu'yu seviyor musun?
Ben seviyorum ya. Ama arkadaşlarım olduğu için de olabilir.
Yusuf, evet.
Yusuf Ahmet <laughs> yani.
Lise arkadaşıyla gitti oraya. Daha müthiş bir şey olamaz bence. Beraber, o da Bolu Tıp'ta değil mi?
Bir de evet bir sınıf değişti. Ama lisede hep kavga ediyorduk yani. İstesek büyük ihtimal istemezdik biz. <laughs> Sonra <laughs> ama şu an gayet iyi ya.
Lisede aa, lisede Yusuf Ahmet'le hepimiz kavga ediyorduk bence.
Yusuf Ahmet seviyoruz seni.
Merhaba Yusuf Ahmet.
Yusuf Ahmet'e selam.
<laughs> Müthiş bence lise arkadaşınla gitmem. Biz Züleyha ile beraber İstanbul'a gittik ama birimiz Anadolu'da, birimiz Avrupa'da zor şartlar altında görüşüyoruz. Şu an Körfez'ten dedikoduları videosu da yapacağım. Züleyha'yı bekliyorum yani. Bu üçlüler de güzel çıkardı ama onlara kıymayacağım burada. Ama Züleyha ile bunu yapacağım. Burak Körfez'ten izliyorsunuz biliyorum.
Biz arka sesi olabiliriz bence.
<laughs> Konuşacakların mı var?
Yani anlatırız bir şeyler.
<laughs> Aşırı iyi dedikodular var burada da işte çoğunu bana söylemiyorlar. Yoksa neler neler çıkar, ben biliyorum buraları. Biliyorum.
<coughs>
Bu konularda bu şekilde. Şimdi kapatmadan önce soruyorum ki mesleklerinizi öneriyor musunuz?
Evet. Şimdi mesleğim hakkında bir şey <laughs> bilmiyorum. Ama hangi doktora gittiysem çoğu şu anda diş hekimliğinin daha avantajlı olduğunu söyledi bana. O yüzden pişman değilim. Zaten kendi hocalarımız da tıptan geliyor. Onlar da bize aynı şeyi söylüyor. Sadece artan kontenjanlar sıkıntı şu anda. İleride iş bulmakta zorlanabiliriz. Onun dışında bence kendimize vakit ayırabileceğimiz bir meslek ve parası güzel.
<laughs> Yani
Ya elin yatkınsa biraz da güzel bir meslek.
Yıldırım Beyazıt'ı öneriyor musun?
Yıldırım Beyazıt'ı önermiyorum. <laughs> Gelmeyin. Eğer bana arkadaş olmak istiyorsanız gelebilirsiniz.
Sen e, memnun musun? Öneriyor musun tıpı?
Yani ben de pek bir şey bilmiyorum henüz. Ama yani genel olarak isteyenin yapabileceği bir meslek. Hocalar da bize ilk gittiğimizden beri sürekli söylüyor. Yani istemeyerek yapılacak bir şey değil. Ama kararsızsan da ben mesela şu an sevdim gayet. Yani ama istemeyen biri yapamaz bence.
Parası için gidilebilecek bir yer mi?
Bence gidilmez ya. Yani <laughs> belli bir yere kadar zorla dayanırsın yani. İlk başları çok zor çünkü. Okul bittikten sonraki ilk kısımlar yapamaz çoğu kişi sevmiyorsa bence. Parası için yapılmaz bence o yüzden.
Evet.
Yani mesela ben de tıp istiyordum ama tıp derslerini görünce lanet ettim. Dedim ki keşke görmeseydim bu dersi. Kaldıramazdım herhalde okusam.
Ben de Yusuf'tan görüp lanet ettim. Cidden çok ağır ya, çok ağır. Bana çok ağır geldi. Ben eğer yani zaten belli bir yani tıpla diş puanı yaptıysanız F T R'yi yazmazsınız diye düşünüyorum. Aynı şekilde eczacılık da sonra eczacılık geliyor ama eğer bunların <laughs> hiçbirini yapamadıysanız ve sağlık istiyorsanız bence fizyoterapi yazmalısınız. Çünkü bir de araştırın yani. Fizyoterapi böyle herkesin dediği masaj değil yani. Bayağı ayrıntısı var ve olması gereken, yani hak ettiği değeri görmeyen bir meslek. Ben çok araştırmadan gitmiş olabilirim. Çünkü sağlık istiyordum ve beslenme ve diyetetik istemiyorsan yazacağım ilk şey fizyoterapiydi. Ve bunu araş-, ya araştırın abi. <laughs> Çok güzel bir meslek aslında. Sadece gittiğiniz üniversiteden çok fark ediyor yani. Hacettepe ile Cerrahpaşa'yı koyarım. Özelleri bir kenara atıyorum, onları saymıyorum. Onları araştırmadım zaten şey istediğim için. Devlet istediğim için. Bence güzel bir meslek ve üstüne giderseniz düzgün bir üniversiteyle başarılı olabileceğiniz bir meslek. Çok fazla dolu, çok fazla üniversitede bölümü var ve kalitesiz öğrencilerin yetiştiği de bir meslek. Bu yüzden zaten aşağılara düşüyor gitgide. Çünkü mezun çok fazla. Ama eğer böyle kendinizi seviyorsanız ve kendinizi geliştirebileceğinize inanıyorsanız tercih edebileceğiniz bir meslek. Bu kadar. Söyleyeceklerim de bu kadar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Instagram'larını aşağıya koyuyorum. Onun Instagram'ı yok, onu koymuyorum.
Yok. <laughs>
Serdar'ınkini koyuyorum. Mesaj atın. Soracağınız bir şey varsa. <laughs> Yusuf'a soracaklarınızı da bana atın. Ben ona iletirim. Böyle. Bu haftalık bu kadar. Görüşürüz.